Kardeşini kurtar başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, ilk bölümü çok beğenmişsiniz. Biz de beğendik.
Evet.
Şimdi hikayenin mantığını bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Çok heyecanlı. Hayır, hayır, hayır.
Hikayeyi anlatacağım. Hikayeyi anlatacağım. Tam şu an. Bir dakika.
Evet, gözü buradaki gözü almıştık diğer bölümde.
Sakin. Aynen, Mustako diye biri var canlar. Kardeşimizi kaçırdı. Şurada ağız kapanmadan, ağız kapanmadan.
Hayır, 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 hayır. Çabuk, çabuk, çabuk geç.
Kaçtım. Vallahi kaçtım. Ah.
Yoksa içeride kalıyordu. Ama göz, göz, göz.
Bak Mustako'nun gözü var.
En son Mustafa'nın Mustafa.
Aa, oraya nasıl zıplayacağım? Bir dakika. Şurada kalemi nereye çizmem gerekiyor? Burayı yıkabiliyor muyum? Orada yukarıda gözler var ama ben o gözlere gidemiyorum, biliyor musun?
Ama neden? Bak acaba yukarı çıkıp oradan boynuzla dolanıp aşağı mı ineceğiz?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Gidebilirsek canlar, Mustako diye bir şey. Biz evimize gelmiştik. Tamam, okuldan çıktık eve geldik. Hikayenin mantığını anlatıyorum. Sonra kardeşimiz bizim oyuncaklarımızı parçalıyordu. O sırada biri kardeşimizi kaçırdı. Oyunun içine çekti. Hayal gücüne çekti. Daha sonra Mustako da canavarın elinden kurtarıp kardeşimizi ne yaptı?
Evet.
Böyle basamak mı kuracağım kendime acaba?
Evet, evet. Arttıra arttıra çok güzel.
Sanırım böyle canlar. Aynen. Sonra Mustako kardeşimizi kaçırdı. Sonra bir babaanne bize kalem verdi. Bu kalemle bir şeyleri yükseltip alçaltabiliyoruz, çizebiliyoruz. Bu ne? Kurbağa.
Berbat mı dedi?
O kurbağa ne yapıyor? Kurbağa var burada.
Zıplayan kurbağa.
Üstüne mi basacağım, bir şey yapabiliyor muyum acaba?
Hayır, ne yapacaksın? Ya ne yapacağım? Bu kurbağayla kurbağa vurma ya.
Bilmiyorum, o kurbağayla hiç etkileşime girmiyor da olabiliriz. Yani kardeşimizi kurtarıyoruz aslında şu an.
Aa, zıpla.
Tam şu anda.
Aa, hayır.
Bir şey söyleyeyim, bir yerler çok hızlı hareket ediyor. Bak kurbağa var burada.
Ya kurbikler.
Kurbağa. Anam, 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 ne oluyor?
Ha bu şişti, patladı.
Patlıyormuş. Bir dakika canlar. Çok heyecanlı gidiyor.
Sen niye bastığın yerlere dikkat etmiyorsun?
Peki ben buradan nasıl çıkacağım?
Kalem.
Ay.
Kalemle ne yaparsın?
Kalemle çizebiliyormuşum burayı. Çok güzel. Bir dakika, bir tuş çıktı. Shift'e bas diyor.
Daha çekiyorsun.
Anladım. Kendimize basamak yapıyoruz. Oyun bayağı ilginçleşti canlar ve güzel hale geldi.
Bence de.
Mustako'nun elinden kardeşimizi kurtaracağız. Bir saniye, sakin sakin gideceğim.
Ya bu babaanne olmasaydı, ruhunu o kaleme vermeseydi biz bitmiştik.
Arada sırada da konuşuyor ayrıca babaanne.
Evet, anlatıyor bak diyor, şöyle yap diyor.
<laughs>
Sonuçta ruhu kalemde. Eyvah.
Canavar çıktı. Ne yapacağım?
Bu ne?
Bundan nasıl kaçacağım? Üstünden mi atlayacağım?
Üstünden nasıl atlayacaksın ama dikenleri çıkıyor.
Bilmiyorum, emin değilim. Dur, çıkmaz. Çıktı vallahi çıktı. Allah! <laughs> İpe tutundum.
Ya!
Nasıl kaçacağım bundan?
O indiğinde üstünden geçeceğiz bence.
Aa bir dakika, bunu bir şey...
Tam oraya da atlasan da ne olacak?
Buraya bir kalem çizebiliyorum. Bunu peşimize çekeceğiz. Bir dakika, onu burada bırakacağım sanırım. Şimdi buraya geldiği zaman yıkacağım, tamam mı bak.
Yık onu.
Ay! Aşağıda bıraktım bak.
Evet.
Yes diyor. <laughs> Hayır. Hayır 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 hayır.
Aşağı sakın düşme.
Sakın düşmeyeceğim. Şimdi sallana sallana karşıya geçmem lazım.
Oo. Oo.
Oley. Şimdi dikenli yaratıklardan da böyle kurtulabiliyormuşuz, tamam mı?
Tamam, evet, çok güzel. Çok güzel. Evet.
Allah'tan bu kalemi vermiş. Bu kalem olmasaydı canlar biz hiçbir yere geçemeyecekmişiz.
Of, o da gitti.
Aa bir saniye.
Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Niye? Orada da var, orada da var.
Ay Bunu tekrar düşüreceğiz.
Gel gel bak burada yer var gel.
Çıkaramadım, dur dur şöyle.
Gel gel ablam gel bak.
Tam bunu yükseltemiyor muyum iyice?
<laughs>
Yükseltebiliyorum. En fazla bu kadar yükseltebiliyorum.
Oraya geliyor geliyor.
Gelmesi lazım. Geldiği zaman ne yapacağım?
Ay.
Ay, geldiği zaman ne yapacağım? Bunu indirirsem bu tarafa zıplayıp tekrar çıkacağım.
Evet.
Bir dakika. Çık üstüne. Çık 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 çık.
Mustaka'nın böceği.
Yeah, güzel. Yes. Şimdi bu tarafa yaklaşınca da ben öbür tarafa atlayacağım canlar. Atladım. Koş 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 koş.
Aa, koş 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 koş.
Çık. Kalem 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 kalem.
Çabuk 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 çabuk.
Tamam, bu kadar yeter.
Tamam atlarsın oradan. <laughs> Yeter sana o.
Şu an buradan tırmanacağım. Bence de yeter canlar. Şu böceklerden kurtulalım yeter. Aşağı mı ineceğim böyle?
Evet. Oh! Karşıda yer yok muydu? Aşağıda şey yok.
Aşağı. Bir dakika, şunu çizeyim önce. Çizsem de ne olacak? Bu kadar mı çizebiliyorum?
Çizsen de ne olacak? Bu kadar çıkıyor.
Bu kadar çizebiliyorum. Vallahi emin değilim ama atlıyorum canlar ya.
Atla! Oh.
Buradan da karşıya sanırım inşallah doğru yerden gidiyoruzdur.
Ya nereye götürdün ya? Bir acayip bir şeydin zaten.
Kardeşimizi yukarıda göz var.
Aha göz.
Bu böyle tırmanıyor mu?
Göz göz.
Anam anam kurbağa. Aa!
Patladı. Hayır ya.
Kurbağa da patlıyormuş. Böyle çıkıyor mu? Çıkıyor. Çok güzel.
Çıkıyor.
O zaman önce şöyle yapacağız.
Önce karşıya geçeceksin.
Hayır. Bir dakika, nasıl yapacağım?
Karşıya geçeceksin.
Önce karşıya geçeceğim. Güzel, kurbağa bir patlasın. Kurbağa patla dostum. Bak buradayım, patla. Nasıl patlayacak? Onu patlatmam lazım bir şekilde. Şimdi bak bunu yok edeceğim. Şöyle çizeceğim. Tırmanacağım. Çok güzel.
Evet.
Bu gözleri almamız lazım canlar. Çünkü Mustako bu gözlerle bizi görebiliyor.
Evet. Ver o gözü.
Sök onu oradan.
Ver o gözü. Çek.
Bir de kardeşimizi kaçırmış.
Ya Mustafa, bu şeyleri nasıl yapıyorsun dostum?
Şimdi bu kurbağayı da göremiyorum.
Anlatsana biraz.
Kurbağa bu tarafa gelip patlamaya yakın, benim oradan zıplamam lazım bir şekilde. Gelecek bak, üstüme üstüme gelecek.
Kurbağa kurbiş.
Anam kaç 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 kaç.
Oh patladı.
Patladı.
Hayır.
Bazı yerler çöküyor.
Çöküyor.
Dostum.
Karşım.
Dostum burayı nasıl çıkacağım? Şöyle yapsam. Aa, basamak yetmiyor.
Sen gidip başkasına böyle yaparsan o daha mı büyük?
Kendime basamak kuruyorum. Bu çok güzel.
Bir onu bir onu bir onu bir onu.
Aynen aynen bak böyle böyle yükselteceğim. Kardeşimi kurtaracağım canlar. Atlayabilir miyim? Sanki bir tane daha denesek güzel olacak gibi değil mi?
Karşım. Daha çıkıyorsa.
Sanki iyice yükseltsek. Son haline kadar yükseltsek canlar, garantiye alsak güzel olacak.
Evet. Yepa.
Çünkü Mustako'nun bir şekilde gelmemiz lazım.
Gitmek. Felix seni bekliyor.
Babaannem konuşuyor arkadan.
Evet.
<laughs> Yeni bölüme geçtik. Bu çok güzel oldu.
Evet. Siyah taş kanyonu muydu neydi?
Artık geriye dönemiyoruz. Taş kapattı. Dostum buradan nereye geçeceğiz?
Geriye dönemem.
Bunu böyle yükselteceğim. Üstüne atlayacağım.
Evet. Oo, çok iyi atladın.
Var ya, kardeşimizi kurtarmak için neler neler yaptık.
Ya karşım geliyor yine.
Kurbik.
Kurbik, Kurbik kaç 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 patladı valla.
Kurbik sakın. Bir de hemen patlıyor.
Of, yukarıda bir de şu var ya. Yine bunu aşağı mı göndereceğiz? Ne yapacağız?
O dursun yukarıda, onunla işim yok ki.
Ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun?
Buradan geçerim.
Nereye gidiyorsun dedim ama şapur şupur yedi ya.
Bu beni yedi mi? Bu beni yedi mi? Bir de genirdim üstüne.
Evet, afiyet olsun böcük.
Aa, o zaman bunu yemesini sağlayacağım. Bir dakika.
İşte onu aşağı indir diyorum.
Bir dakika.
Sen beni delirttin.
Bu böyle gezecek. Bir dakika, şöyle olmadı.
O çok büyük oldu.
Şöyle. Yine mi çok büyük oldu? Üstüne çıkar mı? Bak.
Neyse bir deneyelim.
Bunun üstüne çıkarsa indireceğim.
Çıkmazsa çıkmazsa.
Buna bunu yedirttireceğim.
Çıkmazsa çıkmazsa. Çıktı.
Git bunu ye. Bunu ye. Hadi hadi bunu ye.
He, onda dikenleri sana batsın.
Sanırım bunu yiyecek bak.
Aç. Aç dikenlerini.
<laughs>
Aa, korkunç.
Ve üstüne basabiliyor muyum?
Hop.
Vallahi basıyorum.
<laughs>
Basamak olarak kullandım canlar.
Çok iyi oldu. Sizin kavganız bize yaradı. Ay, geliyor yine.
Kurbağa sen ne yapıyorsun?
Ya patla da git hadi ya. Nanik.
Ben peki şurada... Sen beni görme. Anam anam anam.
Ay. Ya patlayacak mı ya?
Korkuyorum kurbağa patlayacak diye de korkuyorum.
Bu kurbağa mı?
Ağzımın üstüne patlarsa.
Ne bu? Ne bu? Nasıl bir kurbağa bu?
Kurbağa. Vallahi yakalanacaktım ha.
Hoppa. Son anda.
Güzel güzel.
Aa, yıkıldı.
Buradan nereye gideceğim?
Orada yıkıldı.
Ya şu oyunda bir şeyler olmasın artık ne olur.
Bir şeyler oluyor. Şimdi ne olacak?
Şimdi ne olacak?
Ah lady, ruh. Bir şey söyle.
Babaanne de kafasına göre uyudu herhalde.
Anladım. Periydi değil mi?
Bunu ne yapacağım? Ben yukarı mı götüreceğim bunu?
Götürsen ne olacak? Şimdi o taş düşecek.
Anlamadım.
Gidiyor, gidiyor.
Aa çok güzel. Bak bu burayı yıkacak. Bu yıktığı zaman ben aşağı düşüyorum.
Geliyor, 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 geliyor.
Aa çıkartmam lazımdı şunu şöyle. Yoksa o arada kalacaktı taş.
Çok iyi. Tam isabet.
Canlar bir Max işini çözdük. Felix kardeşimizi kurtaracağız.
Felix ne yapıyor acaba?
Mustako ile farklı planlar inşallah yoktur diye düşünüyorum. Bir dakika buradan değil aşağıdanmış. Şimdi bunu yıkacağım dostum.
Mustako ne diyordu? Mustako gerçek bir can lazım bana diyordu.
İşte kardeşimizi özümsemeden önce onu kurtarmamız lazım.
Özümseme Mustako, o bizim kardeşimiz, akıllı ola.
Ya hayır hayır kardeşimizi kurtaracağız dostum, şuradan sakin sakin. Koşarak da geçmesen mi acaba Max, kendine fazla güveniyorum bak.
<laughs> Bu kadar özgüven de ne bileyim.
Vallahi var ya koşa koşa geçiyor.
<laughs> Ah hayır.
Koşa koşa geçiyor, hiç beklemiyor. Ay. Şimdi canlar yine telefon çaldı, oyun bölündü ama bir dakika. Şimdi bizim şeyi bulmamız lazım. Bak tamam, burada bir tane yiyen yaratık var. Buna yine dikenli yedirtmemiz lazım.
Ama dikeni nerede?
İleri gidebiliyor muyum? Dikenli yok burada. Aa bir dakika. Dikenli var dostum, dikenli yok demiştik. Şu tahtayı alıp ben bir şekilde indireceğim, tamam mı? Bunu indir dostum. İndir bunu. Güzel. Karşı tarafa geçeceğim. İteceğim bunu, şu aradaki boşluğa geçireceğim.
Nasıl? Ha, şurayı kapatacaksın.
Şu aradaki boşluğu kapatacağım.
Çok iyi.
Aynen canlar. Şimdi şunu getirmem lazım.
Tamamdır.
Gel dostum, senin buraya bir gelmen lazım.
Hadi gel.
Peki ben nerede konumlanacağım?
Hadi gel gel. Sana güzel güzel bir şey vereceğiz.
Ben yukarıda duracağım sanırım bunlar giderken. Ben yukarıdan bunları izleyebilir miyim? Şunu yıkayayım.
İyi de. Ha tamam.
Bunu da yıkayayım. Bu şimdi canlar bu tarafa gidecek. Gider gitmez ben bunu kaldıracağım. Tamam mı kalemle birlikte?
Tam üstündeyken onu kaldırman gerekiyor.
Tam üstündeyken kalemle birlikte kaldıracağım.
Yoksa yukarıya çıkartamazsın.
Güzel. Hadi dostum tam üstüne gel. Tam üstüne gel. Hop.
Geldi.
Güzel. Yıksam bunu? Yıkmama gerek. Ha tamam, yakaladı onu.
O düşecek şimdi.
O mükemmel.
Düştü.
Şimdi artık ben gidebilirim.
Nice.
İkisi de bana zarar veremez canlar. Birinin dikenini diğeri, birinin ağzını da öbürü <laughs> kapatıyor.
Aynen değil mi? Tamam şimdi.
Çok güzel.
Evet çok iyi atladın.
Çok güzel. Sanırım bu bölümü de geçtik diye düşünüyorum. Devamı yoksa artık Felix geliyoruz kardeşim. Özümsetme kendini. <laughs> Peki buradan nereye gidiyorum?
Evet. Karşıyım.
Ay bu tarafa gidiyorum sanırım.
Karşıyım, kendini bırakma karşıyım.
Karşı. Canlar buradan güzel karşı tarafa çizeceğiz ama hikaye çok garipleşti. Yani ne yapacağım bilmiyorum.
Ya şey güzel değil mi? Bak kaleme bakıyor. Ne çizecek?
Değil mi? Ne çizecek acaba?
Geliyoruz dostum. Geliyoruz. Koru kendini.
Geliyorum.
Hayır.
Hayır.
Son anda.
Düşüyordun.
Şimdiye kadar güzel gittik ama bundan sonra da böyle devam edecek mi bilmiyorum.
Ay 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 ay.
Ve bir bölümü daha bitirdik sanırım. Doğru mu? Bitirdik mi?
Hadi hadi hadi, ne gelecek? Ne olacak? Taş var.
Güzel, taşı buradan yuvarlayacağım. Şimdiye kadar doğru.
Tam git diyor da nereye yuvarlayacağım?
Aa, niye yuvarlıyorum ama ben taşı?
Baksana.
Ben taşı niye yuvarlıyorum?
Şimdi ne olacak?
Bak bu böyle. Taşa yol açtık. Güzel ama bu taş yıkılacak mı?
Tamam da.
Bir dakika, o taş geldikçe ben zıplayacağım.
Gidiyor. Dur.
Tamam, bu böyle gelecek. Taş şuna vuracak. Kıracak. Ben de o sırada zıplayacağım.
O onu devirecek.
Oh, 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 hayır.
O onu devirecek. Hayır, önce zıpladın.
Erken olmayacakmış sana. Erken davranmayacakmışız. İşin mantığını çözdük.
Demek ki olay buymuş. O onu devirecek. O onu, neydi o olayın etkisi neydi?
Domino etkisi mi?
Domino etkisi. Aynen.
Ya şimdi bak, bunu devirecek, acele etmeye gerek yok. Ben birazcık acele ettim ama acele etmemize gerek yok.
Evet.
Şimdi bak. Güzel. Güzel.
Hayır ya, çok acele ediyorsun. Biraz beklesene.
Güzel.
Birbirine tutunsun bunlar.
Güzel. Hayır. Burada yıkılıyor.
Yıkılıyor.
Vallahi yıkılıyor.
Köprü gidiyor.
Oh, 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 oh.
Köprü gidiyor. Hızlı davran. Çabuk aşağı düşeceksin.
Şu bölüm bitirebilir miyiz artık kardeşim?
Felix.
Başımıza gelmeyen kalmadı ya.
Felix. Ama bizim yüzümüzden oldu.
Bizle hiç alakası yok.
Hayır,
Kardeşimizin kendi suçu.
niye arattırıyor ki yani?
<laughs>
Gidiyor kardeşi nasıl? Aa, gördün mü?
Farklı yaratıklar da çıktı.
Ay kaldır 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 kaldır, çabuk çabuk çabuk.
Dur dur.
Ama nereye kaldırıyorsun ya? Düzgünce kaldırsana şunu. Boğuldu çocuk.
Nasıl düzgünce kaldıracağım ya?
En baştan başlıyoruz hadi.
Nasıl düzgünce kaldıracağımı bile anlamadım biliyor musun?
Ya işte sen çok aşağıya mı yaptın diyor. Az daha yukarıya mı yapacaktın? Tutamadın ipi, tutamadın.
<laughs> İpi yakalamam lazımdı. Oyun gitti de daha da zor bir hale geldi canlar. Anlamadım ya, kardeşimizin peşinde giderken var ya başımıza gelmedik şey kalmadı.
Hoppa.
Hop bıraktım dostum, buraya kay.
Oraya kay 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 buraya.
Hızlı kayabildiğin kadar hızlı kay.
Kay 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 kay. Hayır. Ya hayır.
Oradan canavar çıkıp yakalıyormuş bizi.
No.
Peki o canavara nasıl yakalanmayacağım?
No.
Duramıyorum ki. Ben durabiliyor muyum mesela?
Hayır, duramıyorsun işte, ne yapıyorsun?
Yavaşlayabiliyorum. Yavaşlayabiliyorum. Anladım. Yani birazcık yavaşlayabiliyorum istersem.
Beni gerdi burası.
Bir koşturmacı sahneleri çok güzel böyle, biliyor musun? Bak şimdi.
Hayır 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 hayır. Ha, bu koşsan mı acaba biraz?
Bilmiyorum. <laughs>
Oradan oraya zıplarken biraz bir koşsan mı?
Hop. Güzel. Şimdiye kadar güzel gittik canlar.
Koş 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 Max.
Kardeşi kurtarırken başımıza gelmeyen kalmadı.
Max koş.
Yakaladık. İlkini de aslında geçebilirdim ya. Tüh.
Evet geçebilirdin ama işte kaldırmadın ki.
Şimdi geliyor mu?
Hayır. Alıyordu az daha bizi.
Yem etmeyiz kendimizi.
Bak bunu böyle çizeceğim de.
Ay o oraya gitmiyor.
Bunun mantığını anlamadık canlar ya. Bu böyle çizdirmiyor aslında. Ya diğer bölümü gelsin isterseniz, biz kardeşimizi kurtarmayı çok istiyoruz ama oyun çok zorlaştı. Bu beğeni sayısına bağlı olacak birazcık. Şimdiye kadar izleyen canlar sol alttan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmasınlar.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.